Tamam bacağı veya belin açık kalacak oraya vuracaklar.
Yok oğlum kalmaz. Yok lan yok kalmaz kalmaz.
Kalmaz kalmaz.
Kalmaz kalmaz.
Tamam yap yap hadi yap.
Ne geçen Tahir geçen sene bacağına vurmadık maçı kaldı da.
Lan bir dur.
Ben vurdum hatta.
O zaman
O, o bilerek açtı bilerek. Benimkini bilerek açtı.
Dur bak sen yat yat sen yat yat.
Tabur.
Yat oğlum ya. Tabur vur.
Çek yap.
Lan sal oğlum sal sal.
Lan vurmaz da sen yap öyle yap.
Abi bak adam vur demeden vurarsa yere geçersiniz bak. Tamam mı?
Al,
Başla.
Ya.
ampul vur.
Adam vur demeden vurarsa da yere geçer.
Öyle öyle zaten.
Niye yere geçirmiyor adamı?
Nereye vurdun oğlum lan?
Vurdu adam.
Ya yat ya yat ya.
Ha ha tamam şimdi anladım şimdi.
Vuracaksın yıkacaksın ya.
Oğlum bak. Vallahi alta geç.
Başlatıyorum şimdi tekten tek.
Durun dur. Ben sol sol.
Tamam. Sağ bir vur.
Sen sağ bilin değil mi?
Sağ bir vur. Sağ iki vur. Sağ üç vur. Sol üç vur. Sol iki vur. Sol bir vur. Tabur vur. Tabur vur. Tabur bir vur.
Acı acıyor mu?
Anam sikeyim. Vallahi götümüzden.
Vallahi çok pis acı diyor.
Aa!
Hayır hayır siyah hayır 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 hayır.
Vallahi Mal yatacağım mal yatacağım mal.
Hayır oğlum hayır. Hayır. Bir kere ben geçince olacak o iş.
Üç, üç, üç kat yapın.
Lan şu Tarık da oynasın ya biriniz geçinde işe.
Tarık sen de oynayacaksın.
Abi ben dedim bak ben başta ne dedim? Başta dedim ki başka dedim yok dediniz Siyami abi geçti dedim.
Ya adama oğlum kayış yok mu ya?
Ben karışmam.
Oğlum ben
Yanılırsam yatarım hatta.
Tamam.
Sev abi, Sev abi, Sev
Tamam o zaman.
Yanılırsam yatarım hatta.
abi. Sev abi kayışı versene.
Gel ben.
Kayışı versene.
Ne kayış oğlum ya benimki çok yakın ondan demiyorum ben. Hayır ben vurarken iyi de yere geçince kötü olur.
Bu kimin lan?
La Siyami başka da öyle oluyor ama alır. Burası sağ sağ
Başla.
O acı acıyor lan.
Sağ üç. Tabur vur. Tabur vur. Sağ iki vur. Sol üç vur. Kendine ge- geç
Buyurun hadi oğlum.
Ne oldu? Ne oldu?
Tamam oğlum.
Geçme geçme vurmadı abi.
Ya ya.
Hayır vurmadı değil.
Oğlum vurdu ya.
Geç
Vurmadı vurmadı.
Ya vurdu vurdu.
Geç vurdu vurmadı.
Oğlum vurdu oğlum.
Ya geç geç.
Geç şöyle geç.
Ama bir dakika bak.
Ya geç geç.
Bir dakika nasıl oldu biliyor musun? İkisi de yer kaldı.
Geç şöyle. Vara vara gidelim mi?
İkisi de yer kaldı ya. Bu vurmadı bu ondan sonra vurdu. Yatması lazım.
Ya kim yapma?
Geç vurdu çünkü.
Emran geç geç geç.
Ya hadi.
Yat yat Emirhan.